Herkese merhaba arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Evet, telefon. Arkadaşlar bugün dışarı çıkacağız ve çok güzel bir kar yağıyor. O zaman dışarı çıktığımızda görüşürüz.
Görüşürüz.
Evet arkadaşlar, dışarı çıktık. Hiroş maskesini taktı. Atkısı şey olduğu için takamıyor onu. Ve şimdi arkadaşımızı çağıracağız. Ve bugün hiç yapılmayan sanırsam, bilmiyorum belki de yapılmıştır. Karda saklambaç oynayacağız arkadaşlar. Değil mi Hira?
Evet.
Evet şimdi hadi koş arkadaşlar.
Bunun için çok heyecanlıyım.
Bakın şimdi. Bakar mısınız? Ta nereye kadar giriyor? Yani şuraya giriyorum. İçine giriyorum yani. O yüzden bu...
Ben buradan yürüyorum.
Evet hadi bakalım. Koş Hira koş. Arkadaşımızı çağıracağız ve onunla ilk videomuz arkadaşlar. Çağırıp geliyoruz. Arkadaşlar size şuraya göstermek istedim. Hadi gidelim. Evet arkadaşlar şu anda İkra'yı çağırdık. Arkadaşım oluyor kendisi. <laughs> O da kardeşi Efe. Şimdi arkadaşlar saklambaç oynamak için bizim arka bahçeye gidiyoruz değil mi Hira?
Evet.
<laughs> Hadi bakalım. Arkadaşlar yani bakın arkadaşlar şimdi şuraya bir bakın.
Şu kardan adam gibi gözükmüyor bile.
Normal kar. Şuna bakar mısın?
Ben eldivenlerimi giyiyorum değil mi?
Ben giyemiyorum arkadaşlar bu elime çünkü videoyu durdurmam gerekiyor arada. O yüzden giyemem. Hadi bakalım gidelim. Efe de orada. Hadi o zaman biz saklanacağımız yeri değil, sayacağımız yeri yani yere gidelim işte. Her neyse. Ah, Hira ellerin acıyacak, ellerin acıyacak. Gel. Tut elimi, tut elimi, tut elimi. Hira şu anda arkadaşlar ellerim acıyor. Aşırı derecede acıyor. Şuraya saklanacağız. Hira gel ablacığım gel. Tutayım ablacığım. 2 saatten beri tutuyordum, düştü. Bak şurada dinleneceğiz, tamam. Tamam bir şey olmaz. Hira'nın hali. Şuraya saklanıp gelelim biz ya. Evet geldik arkadaşlar. Hira eğil şimdi. <sighs> Ellerim doluyor, bakar mısınız? Evet ellerim çok kötü doluyor. İçine saracağım. Bir dakika hemen sizi şuraya koyayım arkadaşlar. Evet aldım sizi şu anda. Arkadaşlar kesinlikle saklambaç oynamayın. Oynayacaksanız da video çekmeyin bence. <laughs> Çünkü çok soğuk. Hiç gerek yok bence. Bu arada sessiz konuşacağım. Çünkü Efe duyabilir. Hemen eldivenimi giyeceğim. Geliyorum. Arkadaşlar şu anda görmüyorum. Koş Hira. <laughs> Görmüyorum.
Ama sen ne böyle?
Hello!
Hira gel, Hira gel. Evet Hira orada, hadi gel Hira. Hira koş. Ve besobe. Arkadaşlar eldivenimi giyeceğim.
İkra.
Geleceğim. Evet arkadaşlar şimdi Efe sayacak. Biz de saklanacağız. Efe başka bir yerde say. Öbür tarafta say bu sefer. Hayır o tarafta değil. O tarafta değil, hayır. Oradan her yer gözüküyor. Hadi. Şu tarafa geç. Arkaya geç. Hira gel sen. Hira gelin buraya. Efe. Yavaş, tamam mı? 2 dakika boyunca say. 180'e kadar.
Aha.
Hadi Hira gel. Parka gidelim, parka. Parka, parka. Koş koş. Hira koş. Arkadaşlar şu anda. Allah dikkat et. Koş hızlı koş. Hızlı koş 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 koş. Koş koş koş. Hira hayır. Pardon. Hira koş. İkra'yı takip et. Koşun koşun İkra koş. Hira koş. Geldik bile şurası. Hadi koşun İkra. 180. Az bir sayı az. Gel Hira. Hira gel. Gel. Şimdi Hira sen gel ablacığım.
Gel bu taraftan gel.
Evet Hira. Çektim Hira'yı. Hira'yı şu anda tutamayacağım. Hadi Hira çabuk geliyor geliyor. Gidin saklanın. Koş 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 koş. Hayır kaydırakların oraya değil. Salıncakların oraya.
Yapamıyorum.
Gel Hira.
Yapamıyorum. Biraz daha küçük olur belki kucağıma almak ihtimal olabilir ama.
Ben alırım da olmaz. Çünkü alamıyorum. Kar bir de.
Telefon olmasa da zaten çok yorulursun bence.
Koşun koşun. Hadi şuraya.
Böyle yorulur.
Arkadaşlar burası benim.
Gerçekten.
Geliyor geliyor. Saklanın şuraya. Durun o çömelin çömelin. Buraya saklandık. Arkadaşlar 2 dakikalığına eldivenimi çıkarmak zorundayım. Neden söylüyorum bunu bilmiyorum. Şöyle 15-12 geçiyor. Sürede tutmuyorum. Keşke tutsa.
Ama bence bir daha buralar olmaz.
Aynen. Aynen. Bu bizim için.
Sadece evin etrafları.
Hep aynı şeyi yapmamız çok mantıklı. Evet, şu anda bekliyoruz.
Tamam siz de belirleyeceksiniz sadece. Ben haberim.
Bence ebelim olmasın.
Eldiveni düşün Nevra.
Ay. Hoppa. Teşekkürler İkra. Sadece. Şu anda şu buzu almak istiyorum.
Hani nerede buz var ha?
Alabilir miyim? Şurada arkadaşlar.
Ay evet.
Bir dakika işte susun. Bir dakika. Orada orada orada. Eğil. Hira eğil otur. İkra sen de otur.
Arkadaşlar görünmüyor. Arkadaşlar hala bulamadım. Hedefe ulaştım. Aldım. Aldım aldım. Hira'ya vereceğim. Hira. Bak ablacığım. Elimde buz var. Bak bak buz. Arkadaşlar hala bulamadı ve ikra düşüyor.
Ben de gidip alıyorum, sen bak.
Tamam bakıyorum. Bakalım arkadaşlar şöyle.
Tamam.
Orada mı?
Hayır, şöyle mi?
Allah. Arkadaşlar bir kere melek yapmazsam olmaz. İkra beni çeker misin? Görünüyor muyum?
Saklambaç oynarken saklambaç oynarken melek.
Birisi beni kurtar. Arkadaşlar geldi. Efe geldi. Efe geldi.
Emekleyerek geliyor.
Eldivenim versin, eldivenim versin. Birisi nerede, eldivenim yok.
Bilmiyorum. Oradan böyle.
Arkadaşlar şu anda oyun durdu dedi ama fakat biz çıkmayacağız. Bilerek yapıyoruz. Şu anda çok kötü kar yağıyor bu arada.
Ama sinirlenir, çıkalım. Gerçekten çok hızlı sinirlenir, o çok sinir.
Tamam. Arkadaşlar bu arada
Buradayız.
kötü çıkıyorsa özür dilerim. Beyaz olduğu için çok kötü çıkıyor ve ışık. Yani getiremiyoruz. Evet hadi gidelim o zaman. Hiraş kalk. Efe Park'tayız.
Ay sen burada kalamazsın, gel.
Arkadaşlar şu anda bakar mısınız? Herkes eldiven arıyor. Çünkü eldivenim kayboldu. Çok güzel. Ve onu bulmak için arıyoruz. Bakalım bulabilecek miyiz?
Arkadaşlar daha demin Efe buradan oraya fırladı. <laughs> Kaydıraktan.
Aynen. Şuradan taş Orada mı?
Burada. Ya Efe ya.
Ya öf Efe.
Bak hep böyle yapıyor. Hep şaka yapıyor. Hep.
Aynen. Arkadaşlar yok yok yok. Bakın bu da melek yapmıştım. Yok. Bakın. <laughs>
Arkadaşlar videoda nerede olduğunu görenler varsa aşağı yorumlara yazsınlar.
Maalesef ki arkadaşlar yorumlarımız kapalıymış. Bunu öğrendik. Çünkü bu bir çocuk kanalı olduğu için kapalı. Arkadaşlar yok, bulamıyor. Allah düşüyordum bak.
Bir de ilk olmadık yerde çıkıyormuşuz.
Evet, şu an arkadaşlar hemen bulalım gelelim. Arkadaşlar çok kısa oldu videomuz.
Arkadaşlar.
Evet.
Fakat bence çok güzel oldu. Biz çok eğlendik değil mi?
Evet, çok eğlendik hepimiz.
Evet. Videomuzu beğendiyseniz like ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Ama fakat arkadaşlar.
Sizleri çok seviyoruz.
Evet.
Bay bay.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.